Şu an Balatini mağarasına giderken yeni bir mağara keşfettik. Gavurbeşi mağarası. Boyalı mağara aynı anda. Şu an ona gidiyoruz. Şöyle.
Su eski. Dedim su var baksana. Nasıl gitmeyi düşünüyorsun? İşte buradan. Ananı. Ay, düşüyordum ben.
Oo.
Oh. Woo.
Woo!
Sapar ne?
Gavurbeşi mağarası.
Niye gavur beşik koymuşlar?
Evet, derin ha. Uzun.
Gidilmez yani.
Uzun, bayağı uzun ha.
Evet ya. Lan. Ya. Allah'ım.
Gidebilseydik giderdim.
Hey giderdim. Hey suyla hey.
Alo. Hello. Est-ce qu'il y a quelqu'un? Il y a personne.
Evet, bayağı derin ya.
Evet, Gavurbeşi mağarasını bulduk. Balık dolu ha bak. Dolu balık var.
Bu su nereye açılıyor? Ne suyu bu? Deniz suyu.
Valla bilmiyorum da acayip bir şey, inanılmaz bir şey. Bir mağara daha keşfettik. Evet.
Balık suyu bu.
Şuradan gölgeden çekeyim şöyle. Evet.
Üf. Acaba ne var içinde ya?
Valla bilmiyorum da.
Bulmamışlar da pek herhalde.
Afet ne lazım biliyor musun? Buraya geleceksin. Şey, bot lazım. Botu şişireceksin. O da deminki gittiğimiz var ya.
Evet.
İçinde gideceksin. Çok büyük bir şeye benziyor ha.
Getirmek tabii.
Neyse hadi gidelim. Hey. Burayı bulduk. Gavur Beşik Mağarası. Evet.
Biri burada. Diğeri de burada değil mi?
İşte Gavur Beşik Mağarası, Suluin Mağarası herhalde. Uzunluk diyor 20 metre, yükseklik 5 metre. Suluin Mağarası'nın çıkışının kuzey kısmında uçurumun yüzeyinde bulunan bu mağara zeminde 10 metre yüksekliktedir.
Hidrolojik önemi bulunmayan bu mağara küçük ve harika bir mağaradır. Mağaranın yüzeyinde Bizans döneminde kalma havarilerin resimleri olduğu tahmin edilen insan resimleri bulunmaktadır. Bu mağara büyük ihtimalle bir ibadet yeri olarak kullanılmaktadır. Allah Allah.
O ne demek?
İbadet. Hani nasıl biz namazı kılıyoruz, ibadet ediyoruz ya. Onların da Bizans döneminde işte ibadet yerleriymiş.
Su olmasa var ya ki daha güzel olurdu ha.
Öbür tarafa çıkıyormuş. Resimler falan var diyorlar. Evet, geldiğimiz yol. Arabayı bıraktık çünkü arabayla geçemiyorduk. Biz normalde Balatini mağarasına gidiyorduk. Orada tabela gördük işte Gavurbeşik mağarası, Suluin mağarası. 2-3 tane daha yanında mağara var. Demin indim, baktım. Yalnız gittim, bulamadım. Şu an kızımdan geldim. Gavurbeşik mağarasını bulduk işte. Yolu görüyorsunuz. Kertenkeleye bak. Kaçıyor. Şu yollardan geldik. Araba geçmiyor. Arkamız böyle. Ormanın içindeyiz ya. Neyse, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.